Nedir bunlar?
Sude'nin sizin için ısmarladıkları sürpriz.
Aa. Yani nasıl olabiliyor? O daha çocuk nasıl ödedi bunları?
Ben evin kartını verdim efendim.
Aşk olsun. Ayşe Hanım aşk olsun. Yalnız çok güzel, çok kaliteli bunlar. Bakayım.
Sizi günlerdir üzgün görünce mutlu etmek istedi.
Yerim ben onu.
Biliyor musunuz? Aslında bütün bunları siz evlenmeyin diye aldı. Siz bunları alınca mutlu olacaksınız, evlenmeyeceksiniz diye düşündü.
Ama neden severdi o Sinan'ı?
Ya sever tabii de ya işte aklınca bir denklem kurdu çocuk aklıyla. Eğer siz Sinan Bey'le evlenirseniz Ahmet Bey çok kızacak, Can abisini de alıp götürecek diye düşündü. Size de çok bağlı. Sizi Sinan Bey'le paylaşmaya hazır değil henüz. O kadar hasret ki sıcacık aileye.
Evleneceğim de yok zaten. Ama gerçekten çok güzel bunlar. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Güle güle giyin efendim. Asalım mı odanıza?
Asıl.
Tamam.
Kızım için giyindim. Nasıl olmuşum?
Oo anne. Alev aldı buralar ya. Bu ne güzellik.
Çok güzel olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyoruz ama ne fayda. Sude'cim çok teşekkür ederim. Hepsine bayıldım. Yalnız senin şu kredi kartı kullanımına bir limit koymamız lazım. Ve limitini söylüyorum. 0.
Ya.
Yağ falan yok. Hem üzülme canım. 18'de ne kaldı ki şurada?
Ne yapacaksın yarı yıl tatilinde?
Annem ve babamla birlikte evde oturacağım.
Bize gelsene. Ece ve Mine de gelecek.
Annem yollamaz.
Niye ki? Senin annen benim annemi tanıyor. Belki yollar.
Benim ailem senin ailen gibi normal bir aile değil. Birazcık değişik.
Benimkisini sana anlatırsam küçük dilini yutarsın.
Anlatsana.
Peki neden o güzel yeri bırakıp buraya geldiniz?
Peşimizde birileri var galiba.
Ne? Gerçekten mi?
Bilmem, bana öyle geldi.
Bak, benim babam eskiden polisiye yazarıydı. Sen bana anlat. 5 dakikada çözerim, 5.
Dur yatayım da öyle anlatayım.
Dur ben de şöyle yatayım, daha rahat konuşuruz.
Ben derslerimi de seviyorum ama daha çok bahçemizi, hayvanları, ağaçları seviyorum. Annemin bana yaptığı börekleri, reçelleri, ekmekleri özledim. Ve evimizi özledim. Burada hapishanede gibiyim. Beni buraya bırakıp attılar gittiler. Kaçsam gitsem. Öbür evde de kimse yok. Yeni taşındığımız yerde küçücük. Buradaki hiçbir şey güzel değil. Neyse ben yatayım. İyi geceler.
İyi geceler tatlım. Telefonunu açık unuttum. Ana kuzusu. Bu yaşta çocuk hiç yurtta bırakılır mı öyle tek başına? O kadın hiç gözüm tutmadı zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.